Siverek'in il olması için gerekli mücadeleleri vermekteyiz.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi yıllardır il olma mücadelesi veriyor.
1923 yılından Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte il olan, sonra 1926 yılında ilçe statüsünü alarak önce Şanlıurfa'ya bağlanan Siverek ilçesi yıllardır il olma mücadelesi vermektedir.
Başta Adnan Menderes, Süleyman Demirel olmak üzere birçok siyasinin il yapma sözü verdiği Siverek bir türlü amacına ulaşamadı.
Başta Adnan Menderes ve Süleyman Demirel olmak üzere birçok siyasinin il yapma sözü verdiği Siverek amacına ulaşamadım.
Siverek'in değişik bölgelerinde kurulan imza kampanyasına katılan 7'den 70'e destek veriliyor. Siverek'in il olması için başlatılan kampanyada hedef 100 bin imzaya ulaşmak.
Siverek yaklaşık 32 ilden büyük ve gelişmiş bir şehir olmasına rağmen bir türlü il olma hakkına kavuşamadım.
Bu kapsamda Siverek'te başlatılan imza kampanyasına bir destek de İzmir'den geldi. İzmir Kuşadası Siverekliler Derneği Başkanı Hamza Kürkçü, Siverek'in il olması için Kuşadası ilçesinde imza standı açtı.
İzmir Şanlıurfa Federasyonu ve bünyesindeki dernekler olarak Siverek'in il olması için gerekli mücadeleleri vermekteyiz.
Siverek'in il olması için açılan imza standına İzmir Şanlıurfalılar Federasyonu Başkanı Ferit Mızraklı ve Torbalı Siverekliler Derneği Başkanı İdris Ortakaya da destek verdi.
Burada toplanmamızın amacı Siverek'in artık il olmasıdır. Gerekli adımların devlet büyüklerimiz tarafından atılması ve bizlere destekte bulunmalarını talep ediyoruz. Siverek'in imza kampanyasını öncelikle başlatan Siverek Dernek Başkanlarına, Federasyon Başkanlarına bu konuyla ilgili tüm Türkiye'de çalışmaları devam etmektedir.